Buranın tadını çıkarmayı istiyorum doğrusu.
Formula bir pistinde Baykal'ın kullandığı otomobilin sesi yankılandı. C H P lideri Deniz Baykal, T R T'de yayınlanan Limit Yok adlı program için Formula bir pistinde direksiyon başına geçti.
Heyecanlanmam gerektiğini düşündüm.
Böyle bir araca binmiş miydiniz daha?
Hayır, hayır, ilk kez biniyorum.
Korkuyor musunuz araçtan?
Ee, yani yeni bir araç tabii.
Baykal bu randevu için hazırlıklı gelmiş, spor kıyafetler giymeyi tercih etmişti.
Evet ya, çok iddialı bir vaziyet olacak. Ee, spor bir kıyafet daha uygundur diye düşündüm. Yani herhalde trafik kurallarını ihlal etmeyecek bir noktada. Tabii burada trafik kuralları yavaş gidersen ihlal ediliyor. Hızlı gidersen değil.
Pistteki sürüşünden önce gazetecilerin sorularını yanıtlayan yetmiş bir yaşındaki Baykal'ın bir tutkusu da ortaya çıktı.
Evet, bu daha nötr bir soru. Evet, hızı severim. Yani e, yanımdakinin hız yapmasını da severim. Hızlı arabayla gitmeyi severim.
Baykal önce itinayla hazırlıklarını tamamladı, kulağına interkom takıldı. Ardından kullanacağı otomobili seçti.
C H P Genel Başkanı Deniz Baykal şampiyonların yarıştığı F bir pistinde şu an ve kendisi için hazırlanan özel aracıyla performansını sergileyecek.
C H P lideri heyecanlıydı. Aynalara baktı, son kontrolleri tamamladı. Ancak kalkış biraz sorunlu oldu. Start verildiğinde aracı yalpalasa da Deniz Baykal bu duruma aldırmadan gaza bastı ve yoluna devam etti.